Merhaba Ganzalora kanalı takipçileri, yeni bölüme hoş geldiniz. En son hatırlarsanız Northshire'dan Goldshire'a doğru gelmiştik ve bazı problemler vardı burada. O problemleri en azından geçici süreliğine önlemiştik. Daha büyük bir problemin önüne geçmek için rapor getirmiştik ve dinlenmiştik bu handa. Şimdi de yeterince dinlendiğimizi düşünüyorum. Kalkalım ve biraz çalışalım.
How are you?
Evet, yolumuzda hemen William Pestle var. Alalım, bizden ne istiyor? Kobold mumları. Merhaba efendim. Biraz vaktiniz var mı? Kardeşim ve ben Stormwind'de bir eczacı işletiyoruz. Ve ben balmumu için büyük mumlar toplamaya geldim. Bana yardımcı olabilir misiniz? Koboldlardan büyük mumlar alabilirsin ki koboldların Elwynn madenlerini istila ettiğine dair söylentiler duydum. Güneyde Fargodeep madeni ve doğuda Jasper Lode madeninde genellikle bunlar dolmuş. Bu yerlerden birinde mum aramanı öneririm diyor. Yani evet, o kadar da bu koboldlar diyorlardı sen benim mumumu alamazsın diye.
Safe travels.
Senin yüzünden galiba. Sen istiyorsun diye demek ki bu kadar koruyorlarmış. Artık bilemeyeceğim. Ne yapacaksın onu?
Need help?
Sıradaki görevimizi alalım biz.
Well met.
Sorunlu olan sadece Northshire'daki maden değil. Elwynn'deki Fargodeep madeninin de koboldlar için bir sığınak haline geldiğine dair raporlarım var. Madeni araştır ve bu raporları onayla. Sonra bana dön. Maden hemen Goldshire'ın güneyinde, Stonefield ve McClure çiftlikleri arasında.
Be careful.
Evet, koboldlar gerçekten sinir bozmaya başladı. Her yerde onlardan var yani. Onları nasıl temizleyeceğiz bilmiyoruz. Şuradan şu görevi de alalım.
Hello.
Remy two times. Buna two times demelerinin sebebi söylediği son cümleyi ya da kelimeyi böyle tekrar ediyor oluşu. Birazdan görürsünüz zaten. Bu kısımlardaki koboldlar bazen üzerlerinde altın tozu taşırlar. Bunları gerçekten kullanabilirim. Bana bir sürü getir ve sana şehirdeki en iyi fiyatı vereyim. Şehirdeki en iyi fiyatı. Koboldları güneydeki Fargodeep madeninde ve kuzeydoğudaki Jasper Lode madeni çevresinde bulabilirsin diyor.
Have a good one.
Tamam. Sana getirelim altın tozunu da. Yani bütün görevler bizi kobolta götürdü. O zaman biz o taraflara doğru bir gidelim. Başka görevimiz yok çünkü şurada. Dilersek altın tozlarını şuradan da toplayabiliriz ama yani biz zaten aşağıda görevler olduğu için oraya gitsek bence daha iyi olur. Hem burasını araştırmamızı istemişlerdi. Oraya gitmeden önce bence bir çiftçilerle konuşalım. Belki bizim için bir atıştırmalıkları vardır. Susadım çünkü.
Meyve satıcısı.
I supply only the finest goods.
Gel abim banana.
Safe travels.
Can I help you?
Önce seni alalım. Brackwell'lerin ödülü bir domuzu var. Prenses. Domuz çok büyük. Kocaman. Çünkü buraya gizlice girip Sezer'imi yediği için böyle oldu. Tekrar buraya gelmeden önce prenses ölmeli. Bana kanıt olarak onun tasmasını getir diyor ve senin harcadığın vakit için bir ödül, bir şeyler vereyim diyor. Genellikle Brackwell Pumpkin Patch'in orada takılıyor. Doğuda Macler'ın çiftliğinin doğusunda, ötesinde kalıyor diyor. Buraya tekrar acıkıp gelmeden önce onu yakala. Tamam.
Farewell.
Kurtaralım seni. Demiştim size domuz bol bol kesilecek diye.
You need something?
Gerdanlığımı kaybettim ve sanırım onu oluk delisi Billy McCuller aldı. Genelde buranın doğusundaki McCuller üzüm bağlarında fare gibi dolaşır. Kolyemi benim için geri alırsan yaşlı bir dul kadının kalbini ısıtmış olursun.
See you later.
Yapma, yanarız. Burası da McCuller Vineyards. Buradaki söylentilere göre buradaki ve diğer yerdeki iki çiftlik birbirine düşman bir aile imiş. Bu kadar yakınlar. Birbirine düşmanlar. Bakalım artık bu konu nereye bağlanır. Ne kaybettin? Hırsız olmadığım için kolye almadım ben. Kimin yaptığını biliyor olabilirim ama niye sırıtıyorsun oğlum? Hatırlamayacak kadar da açım diyor. Ben işkillendim bu çocuktan. Belki bir turta alırsam o kolyenin kimde olduğunu söyleyebilirim. Ve biliyorsun diğer çiftlikteki yaşlı Bernice Hanım'ın harika pork belly pies yaptığını düşünüyorum. Belki ona çiftliklerimizde dolaşan domuzlardan biraz yumuşak domuz eti verirsen ve bunun ne için olduğunu söylersen senin için bir turta pişirir. Çiftlikle uğraşmak susatan bir iş. Ama her zaman bir refreshing spring water, rahatlatıcı bir bahar kaynak suyu istiyorum ve arıyorum. Eğer herhangi bir tane varsa ben bir tanesini değiştirmeyi isterim. Tabii tabii tabii, yani var bende. Şu da şundan istiyor bizden. Buyur al. Zaten biz mana kullanmıyoruz. Warrior'ız.
See you around.
Afiyet olsun. İçsene. İçmiyor. Ya niye aldın o zaman, içmeyeceksin yani? Tabii görevimiz daha var, onu da alalım. Çocuk gerçekten haytaya birine benziyor yani, hiç tekin görmedim yani.
Buraya da bakalım. Selam bacım.
Hello.
Ah lanetlendim. Kalbim Tommy Joe Stonefield'a ait. Ama ailelerimiz amansız düşmanlar. Bu yüzden onu göremiyorum. O yakışıklı yüze bakmaktan gözlerim ağrısa da. O abla fena düşmüş, fena. Lütfen bu mektubu al ve Tommy Joe'ya ver. Genellikle buranın batısındaki Stonefield çiftliğinin batısındaki nehirdedir.
See you around.
Olur, götürürüz.
You need something? See you later.
Biraz domuz kesmemiz lazım. Şimdi bunlardan 4 tane toplayacağız etinden. Ona gideceğiz. Kadına vereceğiz. Kadın bizim için turta yapacak ve o turtayı çocuğa geri götüreceğiz. Ki kayıp gerdanlık hakkında bilgi versin diye. Domuz etini getirdim de domuz etinden gerçekten turta mı yapacaksınız ya?
Good day to you.
En başta kolemi çalan çocuğu beslemenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Katılıyorum sana. Ama benim olanı geri almak buysa öyle olsun. O domuz eti sende var mı? Var. Al. O yaban domuz eti yumuşak olsa da doğru baharatlarla yeterince pişirirsen lezzetli bir turta olacağından emin olabilirsin. Öyle diyorsan öyledir. Hadi bakalım. Bu turtayı o Billy'e verdiğinde onu umarım boğazında kalır diye söyledim, unutma.
Have a good one.
Yani küçük bir çocuk sonuçta yani. Bu kadar abartmasan mı acaba? Bernice halıcık. Şurada bizim sevdalımızın yakışıklı erkeği vardı. Gidelim ona mektubu verelim. Yani normalde pek yakıştırmam tabii ama ben ne yazdığını çok merak ettim. O yüzden ona teslim etmeden önce onun göremeyeceği bir yerde bir saklanalım ve okuyalım. Her geçen saat yokluğundan kalbim kuruyor. Ah keşke bizimkiler birbirlerine yaptıkları aptalca suçların ötesini görebilseler ve tek gerçek suçun nefret olduğunu bilseler. Nefret tüketiyor. Korkarım bu kararan zamanlarda nefret sadece ailelerimizden daha fazlasını ele geçirecek. Eğer bunu anlarlarsa sonunda birlikte olabiliriz. O gün için umut ediyorum ve o gün için yaşıyorum. Senin aşkın Maybell. Dokundu. Biraz duygulandım.
Vereyim. Senin yerinde olmak istemezdim dostum.
You need something?
Sende ne var? Maybell, sıkıcı hayatımın ışığı. Acele et. Mektubunu görmeme izin ver. Buyur. Ayrı olmamıza dayanamıyorum. Onu görmeliyim. Lütfen büyük annemle konuş. Beni Maybell ile bir araya getirmenin bir yolunu bulabilecek biri varsa anca o bulabilir. Buranın doğusundaki evimizin içinde.
See you around.
Tamam. Ki aşığı umarım uzlaştıracağız bir şekilde. Umarım bu hikayenin sonu mutsuz bitmez, kan ile bitmez. İki aşık birbirine kavuşur diyoruz. Ve bu WoW serüveninde izdivaça devam ediyoruz. <laughs> Bak seviyorlar birbirlerini teyzeciğim. Seviyorlar yani. Ayırmayın işte siz de. Ailelerimizin kan davası sürerken Tommy Joe ve Maybelle'in pek bir geleceği yok ama öyle deme ablacığım ya. Belki onları kısa bir süreliğine bir araya getirebiliriz. Ya kısa bir süre yerine getireceksen ne olacak ki yani? Anlamı yok yani. Ne yapabiliriz bakalım söylüyor. Bahse girerim William Pastel'ın iki genç aşığımızı birleştirmek için bir iksiri vardır. Al bu notu William'a götür. Goldshire'daki Lions Pride Inn'de kalıyor. Tamam götürürüm.
Safe travels.
Ama ondan önce burada bir işim var benim. Birçok işim var. Onları bir halletmemiz lazım teyzeciğim. Şu turtayı götürelim bakalım ya. Domuz etinden turta yiyeceksin, farkında mısın? Oh yum, harika. Bu turta en iyisi. Sanırım hafızam geri geliyor. Gelsin gelsin. Gold Church. Fargodeep madenin yakınında oynuyordum ve sanırım düşürdüm. Yaşlı kadının kolyesini gördüm. Ya kıvırma artık işte, yalan söylüyorsun. Sen çalmışsın. Bana oraya nasıl geldiğini sorma. O ben değildim. Hala yalan söylüyor ya. Çocuğum bak, bu kadar yalan söylemek iyi değil. Her neyse, en büyük altın dişli koboltun kolyeyi aldığını ve madenin üstündeki inine doğru koştuğunu gördüm. Git o koboldu bul. Kolyeyi de bulacaksın, yemin ederim. Tam dayaklıksın ha. Bu sefer alacağım, üzgünüm. Alacağım yani, mum lazım. Şu madenin içini bize bakmamızı istemişlerdi. Yapıyoruz.
Burada nadir rare moblardan birini bulduk yani nadir olanlarını bulduk. Bunu da öldürebiliriz. Önce diğerini öldürmemiz gerekiyor.
Need more rage.
Tam <laughs> zamanında level atladık.
Not enough rage.
Öldüremeyiz, kaçmamız lazım. Evet. Altın diş Gold Tooth'u bulduk ama şu an öldürmekte gerçekten zorlanıyorum. Diğerini de daha sonra öldüreceğiz zaten, hani o kesin. O şu an benim sinirlerimi böyle zıplattı iyice.
Need more rage.
Teker teker alırsak bence öldürebiliriz.
Not enough rage.
Need more rage.
<laughs> Nereye? Gel buraya. Gerdanlığı vereceksin bana.
I need to get closer.
Evet, gerdanlığı aldık. Bir kez daha deneyeceğim. Alamazsak artık daha çok güçlenip geleceğiz buraya. Oyunda şöyle bir şey var. Greed ya da need diyorsun. Eğer daha önemli bir item çıkıyorsa. Bu da hani bir rastgele bir zar atıyor. O sayıya göre kim daha çok yüzdelik atarsa ona vermiş oluyor. Böylece bir şans faktörü var takımlar içerisinde. Eğer iki takım anlaşıyor. Evet, sırf şunu öldürmek için takım olduk ya.
Not enough rage. Need more rage.
Rahat bırak adamı. İntikamımız soğuk olacak demiştim sana.
İçinden ne çıktığı gram umurumda değil. Tek istediğim onun ölmesiydi. Evet, teşekkür ederim. Şimdi biz sana yardımcı olalım. Önemli olan onun ölmesiydi sonuçta.
Inventory is full.
Böyle yardım edersen yardım görürsün. Eyvallah kardeşim. Gerdanlığını buldum anti. Bernice al bakalım.
Hello.
Aa, buldun. Teşekkürler. Teşekkürler canım. Bunu al. Kocamın da şans getirdiğini söylerdi. Keşke son sefere çıkmadan önce bunu unutmasaydı. Ve kokluyor.
See you around.
Peki daha iyi. <laughs> Ben de teşekkür ederim. Evet. Uzun bir uğraştan sonra görevlerimizi yaptık. Teslim edebiliriz. Hatta oraya gitmeden önce bence <laughs> kaç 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 kaç. Eyvah eyvah. Evet, Princess. Burada. Öldürmemizi istiyor. Şimdi biz ona saldırdığımızda diğerleri de saldırıyor mu acaba? Bakalım deneyelim. Saldırmıyor. Saldırıyor. Güçlü çıkacağını tahmin etmemiştim. Yok, alamayız biz bunu. Başka bir zaman. Direkt geri gidelim o zaman. Goldshire'a. Başka yapacak bir şey yok. Görevleri teslim etmemiz gerekiyor.
You need something?
Candle'ları aldın mı? Kobold avlamakla meşguldün değil mi? Mumlar için teşekkürler. Ve işte ödülün. Teşekkür ederim. Ağabeyim Morgan mum sevkiyatın için Stormwind'de bekliyor. Yolculuğu kendim yapmak için yeterli zamanım yok. Ama kargoyu ona götürmek istersen sana iyi ödeme yapacak. Mumları topladım ve Morgan'ı Stormwind ticaret bölgesindeki mağazamız Pastels eczanesinde bulabilirsin.
Tamam.
See you later. Hello.
Ha, şu notu okuyalım önce.
Safe travels.
Bakalım büyük anne ne demiş. En son gençler için bir şey yazmıştı. Merhaba William, görüşmeyeli yıllar oldu. Ama senin ve kardeşinin iyi olduğuna ve eczacılığının başarılı olduğuna inanıyorum. Senden bir iyilik istemeliyim William. Kısacası torunum Tommy Joe kalbini genç Maybelle McClure'a kaptırdı. Ve birbirine tapsalar da ailelerimiz yıllardır husumet içinde. Karanlık haberlerin ve savaş söylentilerinin üzerimizde dolaştığı böyle zamanlarda Stonefields ve McClures arasındaki savaşın Tommy Joe ve Maybelle'in çiçek açan romantizmini öldüreceğinden korkuyorum ve gençlik ve sevginin beslenmesi gerekiyor. Bu yüzden senden bir iyilik istiyorum. Yeteneklerinizi kullanmanızı ve bu genç aşıklara birbirlerini arayışlarında yardımcı olmak için bir iksir hazırlamanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim William. Ve lütfen işten biraz zamanınızı ayırabildiğinizde ziyarete gelin. Hatıralarımızı yad edip kahkaha atarız. Grandma Stonefield'dan bir notum var demek ha? Mildred'i yıllardır görmemiştim. Ne söyleyeceğini merak ediyorum. Ha. Kalbim o iki zavallı Maybelle ve Tommy Joe için atıyor. Bir zamanlar genç ve aşık olduğumu hatırlıyorum. Onlara yardım etmek için yapabileceğim bir şey olmalı. Bir düşüneyim. Bakalım. Maybelle'e görünmezlik likörü yapabilirim. Böylece McClure üzüm bağlarından sıvışıp Tommy Joe'ya gidebilir. Ama likörü yapmak için biraz kristal yosuna ihtiyacım var. Yosun genellikle okyanusta yetişse de bazen mölaklar onu toplar ve getirir. Kristal Gölü'nün yakınlarındaki Mölaklarda var mı bir bak. Crystal Lake Goldshire'ın hemen doğusundadır. Tamam.
Have a good one. Hey there.
O kristal yosun sende mi? Eminim Maybelle onun güzelliğini görmek için can atıyor.
Safe travels.
Bakalım. Görevi aldık.
Well met.
Keşif ettik vallahi fena ama bayağı bir temizledik. Bayağı içini temizledik. Meraşalimiz. Komutanım. Emin olun içinde hiçbir şey kalmadı. Goldtooth mu dersin, Narg mı dersin? İkisini de paramparça ettik. Ve emin olabilirsiniz hepsini tek başıma yaptım. Bu kötü bir haber. Sırada ne var? Ejderhalar. O madenin yakınında devriyelerimizi arttırmamız gerekecek. Çabaların için teşekkürler Dannie. Ve bir dakika bekle, senin için başka bir görevim olabilir.
For the Alliance.
Bu görevi daha sonra alacağız arkadaşlar.
Hello.
Getirdin mi? Pişt diyor. Getirdim pişt. Toz için teşekkürler. İşte param ve işte ortaklarımdan bir token, jeton. Görürsün yararını, yararını. İki kez söylüyor gördüğünüz gibi. Bunu da daha sonra alacağız.
Have a good one.
Teslim etmek istediğim bir görev daha var. Onu da edelim. Stormwind'e gidiyoruz. Mumları teslim etmeye gidiyoruz. Notu okuyalım bir. Merhaba Morgan. Goldshire'da işler çok hareketli. O kadar hareketli ki sana herhangi bir gönderi gönderecek zamanım olmadı. Bu notu taşıyan kişiyi sana bir paket büyük mum getirmesi için görevlendirdim. Bilirsin koboldların başlarına takmayı sevdikleri mumlar var ya. Lütfen bu kişiyi teşekkürlerimizi ve adil ödememizi yap.
Hey there.
İşte ödemeniz ve buradayken etrafa bir göz atın. Elimizde yararlı bulabileceğim bir iksir ya da başka bir biblo olduğuna eminim. Oyuncak tarzı bir şey bu trinket biblo dediği şey. Saatliğine 50 armor veriyor, bence mantıklı olan bu.
See you later. What can